Merhaba arkadaşlar, konumuz koronavirüsü. Koronavirüsü, e, gymlerde dikkat etmemiz gereken şeyler. Koronavirüsü bildiğiniz üzere e, Türkiye'de ilk vaka çıktı. Ancak panik oluşturacak bir durum yok. Şu anda tek bir vaka var. E, o da kontrol altına alındı. Biz şanslıyız biraz. E, bize geç geldi. Panik yapacak bir durum yok. Normal günlük hayatımıza devam ediyoruz. E, tabii ki dikkat etmemiz gereken şeyler var. E, Gymlerde dikkat etmemiz gereken şeyler neler? Onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle e, kendi salonum için konuşayım. Benim salonum personal training salonu. Yani çok fazla bir trafik yok burada. Burada en fazla üç beş kişinin aynı anda çalıştığı bir salon olduğu için, e, büyük trafik olmadığı için, kişi sayısı belli olduğu için e, bu açıdan ben şanslıyım. Ancak büyük salonlarda ve her gün yüzlerce kişinin girdiği salonda e, risk faktörü biraz daha fazla. Ancak dediğim gibi yine de panik yapacak bir durum yok. Sadece dikkat etmemiz gereken şeyler var. Bu arada ben bu salonda bir yazı dikkatimi çekti. New York Times'ta yeni. Burada diyor ki e, koronavirüs, koronavirüsünün gymlerdeki şeyine, salonlardaki riskine. E, burada yazdığı gibi sweat can't transmit the virus but eye contact surface such as barbell can pose a problem, doctor said. Yani doktorların dediği terden bu virüs bulaşmıyor ancak dokunmayla bulaşıyor. Siz aletlere dokunduğunuzda virüslü bir kişi e, öyle bir risk olabilir diyor. Aslında e, gymlerdeki gymlerden koronavirüsü bulaşması çok enteresan bir şey yazmış burada. Ee, gel şuraya. There is a lower risk of picking up coronavirus at a gym or health club than a church service. Yani kiliselerden daha az riskli diyor gymlerde e, virüsü kapmak. Neden? Çünkü kontak yok insanlarla. Church'teki gibi mesela kilisedeki gibi çok yakın bir temas hali yok. E, dolayısıyla daha az riskli. Şimdi arkadaşlar salonlarda dikkat etmemiz gereken şeyler. Dediğim gibi ben şanslıyım. Ben de çok az e, fazla trafik olmadığı için sadece on, e, personal training olduğu için şanslıyım. Fazla bir trafik yok. Buna rağmen ben şunu yapıyorum salonumda. Burada her alet kullanıldığı andan itibaren hemen biz onu dezenfekte ediyoruz. Buna dumbbell'ler dahil, barlar dahil, makinaların oturma yerleri, makinaların tutma yerleri. Yani bir kişi oradan kalktığı anda hemen orayı biz anında siliyoruz, dezenfekte ediyoruz. Ee, size tavsiyelerim, bunu salonlarla görüşün, salon sahipleriyle, yöneticileriyle böyle bir uygulama yapılsın. Yani komple dezenfekte gelip maskelerle e, mikropları öldürmek e, çözüm değil. Çünkü birisi geldi yani o salona. E, dolayısıyla e, şey devam ediyor, tehlike devam ediyor demektir. Ama tekrar diyorum yani bizde şu anda olay çok yeni, e, panik yapacak bir durum yok.
Bunların dezenfekte edilmesi lazım. Ben kendi salonumda çok az kişi olmasına rağmen bunları uygulatıyorum. Onun için de sizin yapmanız gereken insanlarla öpüşmeyi bırakın arkadaşlar. İnsanlarla hani tokalaşıp öpüşme olayını tamamen kaldırdım. Ben salonumda kaldırdım. Hatta tokalaşmayı da e, kaldırdım. İnsanlarla tokalaşmayın da ve bunu e, kabalık olarak filan da e, algılamamalarını söyleyeyim. Çünkü bu sonuçta bir virüs var, e, temkinli olmakta fayda var. Eğer hastaysanız dışarı çıkmayın, e, maske takın. Arkadaşlar antrenman yapmak, bu şimdi bu virüs, bağışıklık sisteminiz güçlüyse bu virüsten kurtulma şansınız var. Yani bu virüs her kapan ölecek diye de bir şey yok. Genelde yaşlı insanları e, e, etkiliyor. E, hayatlarını kaybediyorlar. Çünkü immün sistemleri, yani bağışıklık sistemleri zayıf. Gençlerde bunun kurtulma olayı <clears throat> çok daha yüksek, bu virüsü kapsa dahi. Ve antrenmanlar insanların bağışıklık sistemini güçlendirir. Ne kadar antrene vücutunuz varsa, ne kadar çok spor yapıyorsanız o kadar bağışıklık sisteminiz güçlü demektir. Yani herhangi bir hastalık kaptığınızda, herhangi bir e, nezle, grip veya böyle koronavirüsü gibi bağışıklık sisteminiz bunlarla daha iyi baş eder. Ellerinizi mutlaka yıkayın. Özellikle para alışverişlerinde yaptıktan sonra sürekli ellerinizi yıkayın. Doktorlar en az yirmi otuz saniye ellerin bol sabunlu suyla, sadece sabunla yıkanmasını tavsiye ediyor. Ben özellikle antibakteriyel sabun kullanıyorum. Ee, iyice mikrop varsa, virüs varsa ölsün diye. Dediğim gibi Gym'lerde dikkat etmeniz gereken hemen anında makinelerin, dumbbelllerin silinmesi, dezenfekte edilerek silinmesi lazım. Ondan sonra dediğim gibi e, hava sirkülasyonunun iyi olması lazım salonlarda. Sirkülasyon varsa o virüs e, dışarı atılıyor. Yani o virüs üç metreye kadar filan ulaşıyormuş hapşırdıktan sonra filan. E ondan sonra yere doğru düşüyor. Dolayısıyla sirküle edilen bir yerde virüsün olma ihtimali daha az, yani dışarı atabiliyoruz. Söyleyeceklerim bunlar. Tekrar ediyorum, dikkat edin, panik yapacak bir durum yok. Ee, ama büyük salonlarda, çok kişinin olduğu bir yerlerde insan biraz paranoya yapabilir. Bunda da salonlarda hemen antibakteriyel silmesi lazım. Eğer salonlarda bir uygulama yoksa siz kendiniz antibakteriyel bir sıvı alıp hemen e, silin. Kullanmadan önce kendiniz aletleri şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi kiliseden <laughs> daha az riskli şu anda salonlar, çünkü bir kontak olmadığı için, yakın bir temas e, durumu olmadığı için ve bu iş virüs terden de bulaşmıyor. New York Times'a yazdığı üzere. Sağlıcakla kalın, spor yapmaya devam, bağışıklık sistemini güçlendirmeye devam. Herkese bol şans.